10. sorumuz Yağız'ın cep telefonu şifresinin ilk 3 hanesi verilmiştir. 205. Dördüncüyü unutmuş. İlk 3 hanesini hatırlıyor. İlk 2 hanesiyle oluşturulan iki basamaklı sayı, yani 20 ile son 2 hanesiyle oluşturulan iki basamaklı sayı aralarında asal olduğu bilinmektedir. 20 ile aralarında asal ise neler olabilir? 50 olur mu? 50 olmaz değil mi? Her ikisi mesela 10'a da bölünür. Birçok böleni var değil mi? 51 olsa 51 3 çarpı 17. Burada 2 ve 5 var değil mi asal çarpan? Bunda 2 ve 5 var mı? Yok. O zaman 51 olabilir. 52 olmaz. Bir kere çiftlere bakmamıza gerek bile yok. 53 olur mu? 53 asal sayı yok. Ortak çarpanı olur. 55 olmaz değil mi? 55 olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü 5 var değil mi burada? 57 olur mu? 57 3 çarpı 19 2 ve 5 yok olur. 59'da da ortak çarpan var mı? 2 ve 5'ler var mı? Yok. O zaman şimdi burada ne oldu? Kaç durum var? Asal olduğunu biliyorsa demek ki bu soru işaretiyle gösterilen yerin kaç olduğunu biliyor. Ya 1, ya 3, ya 7, ya 9 değil mi? Doğru bulma olasılığı kaçtır burada? 4 durumdan bunlardan bir tanesi doğru. Yani 1 de olabilir, 3 de olabilir. O zaman olasılığı nedir? 4 tane de bir tanedir. 1 bölü 4'tür. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.